Türkiye'deki milyonlarca S S K ve Bağkur emeklisini ilgilendiren Kurban Bayramı ikramiyesi ile ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin açıklama yaptı. Bakan Bilgin, bayram ikramiyelerinin ödeneceği tarihi açıkladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, yaklaşık on iki milyon emeklinin Kurban Bayramı ikramiyelerinin on üç on altı Temmuz tarihleri arasında ödeneceğini açıkladı. Emekli ve hak sahiplerinin Kurban Bayramı ikramiyeleriyle birlikte zamlı olarak emekli aylıklarının S S K emeklileri için on üç on dört Temmuz tarihleri arasında, Bağkur emeklileri için on altı Temmuz'da hesaplara yatırılacağını açıklayan Bakan Bilgin, emekli sandığı kapsamında olan vatandaşlarınsa Temmuz ayı farkının, Ağustos aylıklarının ve Kurban Bayramı ikramiyelerinin on beş Temmuz'da birlikte ödeneceği bilgisini verdi. Bakan Bilgin, ülke ekonomisinin kalkınmasına katkıda bulunan, üreten ve alın teri döken her bir emeklinin bayram ikramiyesinin hayırlı olmasını diliyorum. Emeklilerimizin ve ailelerinin bayramlarını şimdiden tebrik ediyorum dedi.